Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft modlarına bakıyoruz. Şöyle Java'dayız bu arada. Bedrock'ta değiliz. Yanlış anlaşılmasın. Şurada bir haritamız var. Şu köşede. Bakın burada taba basınca yakındaki canlıları gösteriyor. Mesela şurada creeper varmış. Aşağıda tabi bunlar. Bakın burada coin gösteriyor. Burada coin var mesela haritada bakarsanız. Şimdi burada evet creeper, iskelet, bakın enderman gözüküyor ama çok küçük bir şekilde gözüküyor. Yarasa var. Başka örümcek falan varmış işte. Normal taba basınca böyle hayvanları gösteriyor. O sarı noktalarda hayvan bu arada. Onu da söyleyeyim. Şimdi 1, 2, 3, 5 tane modumuz var. Evet. Şimdi bu 5 moddan ilk önce şu Redike mi ne nasıl okunuyor bilmediğim modu bir deneyelim. Ne yapıyor bu şimdi? Uçuyor muyuz? Kit. E'ye basıyorum bir şey olmuyor. Bu attım, bu garip bir şey. Bu ne? Aa. Aa. Bu mobilya yeri gibi bir şey abi. Ben bunu bir kere çözmüştüm, görmüştüm. Yüklemek de istiyordum böyle. Böyle yataklardan da alalım. Yatakları geçeyim de. Bu ne? Ladder. Aa. Aa, çok güzel şeyler varmış. Bak burada plate mi? Aa, en sevdiğim. Burada çatal kaşık. Tabağın içine bir şey koyabiliyor muyuz? Aa. Burada çatal kaşık. Başka burada ne var? Ladder. Merdiven. Gerçekten ladder mı? Bakalım bir iş görüyor mu? Bu ne oğlum? Short grass aldım. Şuradan şöyle biraz yapalım. Yer böyle. Bakalım. Aa, koyuluyor. İyi lan gerçekten mod. Çıkılıyor da. Dedim merdiveni mesela ev yaparsanız çok işinize yarar bu mod. Bu modun ismi de abi hemen şurada göstereyim. Paladins Future diye bir mod. Böyle çıkabiliyorsunuz. Güzel abi bence. Yani ben beğendim. Başka buna baktık. Bu bridge. Neymiş bu? Aa, gerçekten uyuyabiliyoruz burada. Bu netherite? Ha, şey gibi bir şey. Çekmece. Ha, bunlar ikili de mi oluyor sandık gibi? Bunun üzerine de koyabiliyoruz tabi. Üçlü de oldular lan. Dörtlü, beşli ama devam eder altılı, yedili, sekizli falan. Yani bunlar da güzel. Coffee. Aa, bu çok tatlıymış. Çok tatlıymış. Şuna da bakmış olayım.
Evet. Aa bak, böyle bir oturma köşesi yapabiliriz kendimize. Böyle tatlış, güzel. Şöyle F5'e basayım. Merhaba, bu da ben. Böyle tatlı bir oturma yeri yapabiliriz. Bu ne? Froggy Chair. Ana. <laughs> Benim kardeşlerimin chair'ı. Güzel abi, mod güzel. Sevdim bu modu. Size sevdiyseniz tabi. Bakın ışıklar, aynalar. Showerhead mi? Yuh. Mesh trash can. Metal trash can. Shovel towel. Shower. Future workbench. Burada lime ne bunlar? Bunlar açıp kapanabiliyor mu? Aa, güzel. Burada mirror var. Gösteriyor mu bize? Bir zahmet göstermesin. O kadar da yani ayrıntılı mod olmasın. Bu neymiş? Elevator diyor. Oo, asansör mü? Ay, birini almayı unuttum. Neymiş bu? Nasıl? Elevator controller. Bakalım. Display. Bu ne lan? Bunun altı siyah mı, bana mı öyle geliyor? Ne yapacağız abi bunu? Öyle bir yer mi oluşturacağız? Dur bakayım. Yoruma yazın abi, ben bunu bilmiyorum. Ne yapacağız bunu? Eğer böyle modu olan varsa tabii. Bu arada bunları şeyden indirdim. Neydi ismi, unuttum şimdi. Ama açıklama diyorum ama işte. Şey yaparım. Açıklamaya bırakırım şeyini. İsmini. Panel. Controller. Bound Elevator Controller diyor. Ne yapacağız? Oha. Buradan Q'ye mi yapacağız acaba? Bilmiyorum abi. Bir de şurada sınırsız gece görüşü şeyi var. Night Vision 2. Buradan sınırsız gece görüşü modu var arkadaşlar. Bu ne? Ya bu modu bilmiyorum arkadaşlar. Şu Moving Elevators modunu bilmiyorum. Bilsem tanıtırdım size. Netherite Iron mı? Netherite Gold. Aa bak, bu modlar güzelmiş. Bu modları seviyorum ben. Böyle yükseltilmiş, aşırı yükseltilmiş Netherite Diamond. Bak, bunların başarımı da varmış.
Şuradan mesela bak bu kazmalar falan güzel abi. Ben bunları seviyorum böyle modları da. Zümrüt de var ha. 12 mi? Yuh. Elmas 13. Bu 11. Kazma kaç? 7 öyle. Kazmanın için de 7 güzel, anlatabiliyor muyum yani? Şöyle kırmızını göstereyim. Ne? F4. Survival mod. Şuradan bir kırma hızını da göstereyim size nasıl kızıyor. Kızıyor. Oha. Ama bayağı hızlı kırıyor. Nasıl öldürüyor? İki vuruşta gidiyor adam. Abi şu an abi kılıçla vurduğum için. Baltayla kaç vuruşta gidiyor? Baltayla normal bayağı vuruşta normal gidiyor ama abi kılıç da daha şey gidiyor. Daha kolay yani öldürüyorlar. Başka şuradaki zombiye de bir deneyelim bakalım. İki tane kritik darbede gidiyor abi. Bir orları nasıl kazıyor? Ha, bu da aynı hızla kazıyor orları da. Şöyle hemen atayım şunları. Başka or var mı böyle güzel bir or? Onu bir kazalım. Mesela obsidiyen hangi hızla kırıyor? Ben onu merak ettim şimdi. Ne oldu lan? Heh. Efekt yok. Evet işte obsidiyen nasıl kırıyor? Bir obsidiyen'i alalım. Nereden? Şuradan gelelim. Search. Obsidian. Ha bak cobblestone chest. Bu da şey işte bunlar da obsidian. Gel bakalım nasıl kırıyor. 4 saniyede obsidian'i kırıyor abi. Normal netherite kaçta kırıyor? Onu o kadar şimdi karşılaştırmayacağım ama abi 4 saniyede kırıyor. Yani güzel. Netherite'ı sorgulayacağım. Netherite. Dining yuh. Netherite'dan bile şey var oğlum, anladın mı bak. Chair, Netherite, berber masa. <laughs> Oğlum gerçekten garip ya. Block of Netherite mı? Ya şu Block of Netherite kaç saniyede kıracak mesela? Bu ne lan, tövbe tövbe. Survival mode. Block of Netherite.
6 saniyede kırdı. Ve böyle geldi abi. 6 saniyede kırıyor netherite'ı. Burada 9 tane netherite külçesi çıkıyor. Şimdi abi şuradan Creative'e geçelim. Şuradakileri bir silelim. Dıştan görünüşü nasıl, ben onu merak ediyorum. F5 yapalım. Oo. Abi güzel gözüküyor. Bu modu öneririm. Bu mod modlu survival falan, modlu survival konuşamadım. Çok iyi gider abi bu mod yani. Modlu survival falan yapacaksanız. Ama yani eğer ilerleyeceğim derseniz güzel. Yoksa bunu yapamadan oyunu kapatırsanız direkt gider abi. Yoksa bu modu da öneririm. Bu mod da güzel bir mod. Nereden çıkardık lan bunları? Ben ilk defa hep Bedrock oynuyorum arkadaşlar ben. Şöyle bütün envanteri temizleyelim. Hep Bedrock oynadığım için bilmiyor. Bu ne? Chestless Tank. Stone Tank. Void Tank. Silver Tank. Iron Reservoir. Ya bunlar tank. Bir çıkalım şuradan da abi, çok saçma salak bir yer. Şuradan. Buradan lav mı alacağız mesela şimdi? Atıyorum buna lav koyacaksak. Mantıken lav almamız lazım. Lava. Bir tane de water koyalım. Bu ne? Ya bunu çok anlamadım. Ne yapıyor? No fluids in inventory. Ne demek bu? Yani envanterinde su yok diyor. Ne yapıyor ben anlamadım. Hah. Bak. No fluids in inventory. Şu fluids dediği şu mu abi? Bir mod vardı. Dye kits. Şu fluid dedi. Connection of item. Abi ne bu, ben anlayamadım yani bu modu da. Bu tank modu gibi bir şey. Fluid tank zaten. Creative tank. Wood tank.
Tamam, tekrar bir lava alayım. Bir tane de water alayım. Ha bak, bu doldu. Bu direkt doldu. Bunu da lavla dolduralım mesela. Ha bak, bunlar güzel bir dekorasyon sağlar he. Dekorasyon güzel olur bunlardan. Mesela alıyorsun böyle yukarı yukarı uzattırdım bunları, sonra ha, bu dönmüyor mu yatay? Aga be, dönseydi mükemmel olurdu ama şöyle bir evim var atıyorum böyle. Şey yapacaksın. Bilim kurgu evi. Şöyle yaparsın. Başka şöyle yaparsın evin kenarlarını. Şöyle sonra içine bunun su mu koyarsın. Farklı modlar yüklersin, böyle saçma sapan şeyler yaparsın ama olacak mı ben onu? Aa, oha, direkt şey oldu. Çok güzelmiş. Yine şöyle water. Böyle bilim kurgu evi falan yapabilirsin yani abi. Güzel. Bu şeyi sevdim. Bak bunu da sevdim. Mod paketlerinden sadece şu elevator'ı sevmedim. O da çünkü çalışmıyor abi. İşte böyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle F5'e geçeyim hatta. Şöyle bir tane clear çekeyim kendime de. Envanterim bile atlasın. Slash yazmayı <laughs> unuttum ben, bu kadar noob biri miyim? Clear. Tamamdır. Clearladık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımız devam atılacak. Atılmaya devam ediyor daha doğrusu. Bu videoda çarşamba günü atıldı. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Çanları da açın. Bay bay. Bay bay.